Hayvanat bahçesi.
Ha şimdi olmamız gereken yere geldik.
Zombi bahçesi. <laughs> Zombi zoo.
Crash
Gergedan zombi var değil mi amına koyayım? Bayır domuzu zombisi. Fil geliyor falan.
Devor'dan şey kaldı amına koyayım değil mi ya?
With Schwaller gone, we're in the
Beliriyorlar ya bir anda.
<laughs> Öldüm ona.
next hellstorm in Croatia might give us some answers.
Aa, İtalya. Temiz.
Submarine mi lan o?
It won't be pretty, though. Used to be a zoo. And it's outside resistance territory.
Zoo.
Every squad we sent in vanished, so we gave up sending them.
Gergedan zombi görmek isterim abi.
Bizim hayal.
Bir de yazmış hayvanları yemek yasaktır.
There's no choice. To figure out what these bastards are up to, we've got to go in.
Tren de mübarek.
Tren tren değil, yazar kasa mı? Hırvatistan mı? Abi Hırvatistan'a hoş geldiniz.
Ne bak arıyordum ya.
Privyet. Hırvatistan. Senin silahların desenleri ne gitti lan?
Kanka benim karbon desenli.
Be careful, squad.
He, değiştirdin.
Our intel on the zoo is limited.
Aha, upgrade kit var lan ileride.
I don't know what you'll find in there.
Ben burayı bir yerden hatırlıyorum bak. Önceki sniper oyunlarında böyle bir bölüm vardı sanki.
İyi lan şu dayı zombi değilmiş. Karga. 5 puan.
Zoo's a no-go. Advanced team made it to the planetarium with some blast charges.
10 oldu.
But the zombies got to them before they could blow it up.
Oyunda nefes tutma ha var.
Gergedan görüyorum da şurada, hadi bakalım.
Hadi hayırlısı. Gergedan pornosu.
Thompson'ı bir daha basalım. 2 tane gelmiş bir de.
Ne gelmiş?
Mis. Upgrade kit.
Valla.
Hı hı.
Mamma mia.
Direkt hasarı 2'ye bastım. Şu Divine Shot Barrel açacaktım da.
Bende bir tane var lan upgrade.
Sadece benim 2 var şu an niyeyse.
Aa, üçüncü slotum açılmış. Bu ne? Combo sırasında 4 saniyeden az bir süre içinde toplam 25 çift veya daha fazla öldürme gerçekleşti.
Benim bir level sonra açılacak.
Yok, yanlış okuyormuş. Maksimum combo süresi artar.
Skill gelmiş lan, dur ona bakayım hemen. Heavy silahının mermisi artar diyor. Kalıcı can daha iyi gibi şu an. Kit var ha, kit de al. Senin karakterin kaşı kanamış.
Başım mı kanamış?
He.
Kısa menzilli müttefikleri iyileştirir, çevredeki düşmanlar da kısa bir süre içinde daha fazla alır.
Kanka kalıcı can arttırmayı sen aldım perklerden.
Evet. Perklerden derken?
Kalıcı can arttırma var ya bir tane şey diye.
Perk nereden alıyoruz lan?
Masadan workbench'e gir, oradan perks'e bas. Orada var. Orada bir tane
Bende 3 tane şey var. Gelişmiş direnç, ağır, gelişmiş dayanıklık var.
işte ha tamam o zaman.
Hepsi de altın.
Güzel o zaman.
Full yani. Şimdi gelişmiş dayanıklılık koydum.
Second change. Second change var bende. Yere düştükten sonra bir zombi vurarak kaldırma var. Onu kaldırsam mı acaba? Başka bir şey mi koysam?
Güzelmiş aslında o.
Bilmiyorum, o var bende şu an.
Ama değiştir istiyorsan daha iyilerini koyabilirsin.
Bakayım bir
Bakalım bu bölümde karşımıza nasıl bir gergedan zombi çıkacak.
stamina arttırma var.
Ya arkada bir şey gibi müzik tellendi amına koyayım. La Casa de Papel. Dın dın.
Evet tamam.
Ciao Bella girecek şimdi. Ananın ki buradan atlasam götüm kırılır benim. Aha karga. Aha zombi.
Zombi niye sarı lan?
Beyni şey olmuş.
Kargalar da puandır. Unutmayın bunu.
Çipet pet kargalar. Kanka bura Texas meydanı. Ortalığa bak amına koyayım.
Kit var mı diye bakıyorum da upgrade'lik daha en başa koyacakken zannetmiyorum.
Hello, how can I get the vaccine?
Die Toten. Something here has them agitated.
Burada bir şey zombileri azdırıyor.
The advance team rattled the bars. Now you must deal with the beasts within.
O Commander'dır ya. Delirtiyor ya zombileri.
Olabilir. Şimdi şunu.
A grenade!
Allah Allah, nasıl granit? Alabiliyoruz mu? 4 tane mi alınıyor yoksa?
4 max.
4 max'mış. Lanet gelsin.
Tamam, başka bir bok yok daha ya. Heh, gene bir şey geliyor.
O ne lan? Tabutçu, mezarcı geldi amına. Bu ne lan? Eyvah eyvah. Eyvah eyvah. Eyvah eyvah.
O nasıl bomba lan öyle? Götüne
Now the antenna
Kanka kafası
sokmuş sanki amına koyayım.
is This is not good.
çıktığı anda.
Öldü.
<laughs> Bu kadar girişe gerek var mıydı acaba?
Zombileri öldür kan mührünü. Kanı mühürle mi öyle bir şey diyor lan.
Kapının mührünü açacağız işte. Temizle diyor. Bombacı var bir tane daha. Nerede?
Aynen ağzıma attı. Çatıda galiba.
Yok yok, burada bir yerde. Amına koyayım. Burada burada karşımda.
Böbreğine sıktım. Heh, ağzıma soktu el bombasını ya.
Lan ölüyoruz amına.
Adam kendi müttefiklerini şey yapıyor ya. Öldürtüyor.
Bomba atıyor hala biri.
Ben şimdi gidip bıçaklayacağım. Kırdım ensesine.
57'lik combo.
Hala el bombası atıyor ibne.
58'li combo. 59'lu combo. 61.
67. 69. Ne güzel gidiyordum ya.
Açıldı.
Make your way inside.
<clears throat> Kanka lootla.
Tell me what you see, and I'll guide you as best I can.
El bombası benim bitti bayağı bir bakayım çıkacak mı?
Bombacılardan büyük ihtimal el bombası düşüyor. Tıfıl bomba var bende şu an.
Aynen. Yanıcı bomba diyor da yanıcı bomba işime yaramaz benim çok.
Valla alırım hepsini, hiç affetmem. Daha var mı?
Fullendim ben ya şu an. Aynen.
Grenade here.
Ha, burada granit var ya.
Normal bomba yok mu ya? Yanıcı bomba harcı.
Düz bomba var burada.
There's a supply crate here.
Planetarium'a giden bir yol bul. İnan ne olduğunu bilmiyorum.
Keep your wits about you. This is no time to get jumpy.
Kafası oynuyor bunun amına kodum bebeği geldi gene. Kanka bir şey açtım ha. Switch indirdim de.
Nerede?
I'm reloading.
O ne lan? Lan niye vurdun? Ha bebek.
Kanka o lanetli amına kodum bir şeyi. Bak şurada switch vardı da onu şey yaptım.
Belki bir şey verecekti.
Zannetmiyorum.
Kanka vurmasaydın.
Geçenkinde de çünkü böyleydi.
Bruno, someone's electrified the fence around this pit. I reckon they're trying to keep us out.
The zoo plans show tunnels connecting the exhibits.
Kırdım boynunu.
This could be your way inside.
Kanka ne oluyor? Ne anlatıyor ama?
There should be electrical breakers nearby. Disable them and the power should shut off.
Kanka düğme basmalık yerler var.
Headshot! Target kaput!
Hala bu düğme basmalık yerler var ha. Ne bunlar acaba?
Her bastığında görev değişiyor bu arada.
Ha ev patlayacak.
Yarrağı yedik. Bir yer açıldı ama.
Adam götümde belirdi la.
Kanka alevci var.
Tamam indirdik. Ne oluyor oğlum, her yer yandı amına koyayım.
Bomba atan var. Ay ciğer kalmadı be. Gitmiyor çar.
Ben biraz kızartma yapıyorum.
Later! Lighted!
Eyvah eyvah.
Whoa, check you out! Aim for the head.
Oğlum şu alevci geldi.
That was incredible.
Ammo's running low.
Oğlum kocaman yerde bir bok yok mu ya?
Bombayı sen attın inşallah.
Hangisinden?
Tamam sıkıntı yok.
Ben şimdi geldim be. Eşya arıyordum.
Bombacı gelmiş de. Burada 58'li combo yaptım amına.
This'll be useful.
Aa kalkancı var, kalkancı. Seko şunu götten. Seko bana dönük. Götten. Heh. İşte bu.
Yemiyor ki götten bu.
Şurada bir chest var.
Büyükse bir şey vardır içinde.
İşaret fişeği var. Topçu fişeği. Aldım valla. Bombacı var yine bir tane.
These cages, who set them up like this? And what's with all the blood?
Burada upgrade var
Görev nerede ya?
I don't like this one bit.
be. Kanka breakers'ları kapat diyor. Elektrikli şeyleri herhalde.
Aa, upgrade kit var kanka. Gel.
Yani düğme basmalık yerler var ama dur bakalım.
Daha 3 kit daha var, ona göre bakınak etrafa. Bu düğme ne iş yapıyor la?
Nereden gidiyoruz? Buradan gitmiyoruz mu?
Oradan. Şunlara vurma da elektrik melektrik yeriz şimdi havadan.
Geliyorum lan, bir şey olmuyor.
Mektup yazmışlar. Aha bir şey oldu gene.
Yüksek akım mı vereceğiz? Ne yapacağız amına?
Yüksek voltaj akıyor.
Found a Schreckliche creature.
Elektrik var ha orada. Gitme de. Elektrik çarpar fena.
Biliyordum valla.
Bombacı var gene. Bitti herhalde ya.
Şu dursun da.
Aynen. Bombacı vardı ha, o ölmedi hala.
Zombi yahnisi bebeğim.
Bomba attı ya galiba son saniye.
Bitmiyor ki.
Bodrum'dan geliyorlar ya. Tamam bitti herhalde.
Bitmesi Bodrum'da tekrar diriliyor bunlar amına. Baga soktum, habire diriliyorlar. Gel gidelim. Bitmeyecek bunlar. Kanka alevci var. Yok, ağır makinalı var.
Mermi kalmamış lan benim.
Ölsene amına koyayım. Oğlum bu beni kıyma eder.
Tamam öldü. Bomba full benim ya.
Benim de full. Devam. Elimde cenaze var biraz ama. Bir şey sıkıyor lan yine. Oo, karşı tarafı gördün mü? Hadi gel.
Gördüm de mermi yok.
Kıyma yapalım. Alev silahını al gel.
Ölmemiş lan bu.
Nasıl ölmüyor oğlum?
Öldü. Lan oğlum silah aşağı uçtu ya. Allah aşağı uçmuştu var ya. Neyse. Wonderwaffen'lı bir şeyimiz var.
Bu ne amına? Kanka hiç uğraşma. Sal. Sal. Kaç. Kaç kaç kaç.
Lan buraya da geliyor galiba.
Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Çık çık çık. Ben de hareket yapıyorum.
Evet.
Oğlum bunlar Hitler'e benziyor.
Aynı soydan o zaman hepsi.
Makinanın cephane az. Cephanelik var mı? Osmos vuralım. Kanka buraya girişi ben anlayamadım ya. Yukarıdan mı acaba?
Burada Antik Roma köprüsü gibi yer var ama.
Şuradan herhalde.
Oradan olması gerekiyor. Başka yer yok çünkü.
Bu ne?
Şurada düğmeler var ya. Bunlar ne işe yarıyor acaba? Ha,
Aa, üst kat gidilmiyor. Ha, kutu.
Found a weapon attachment.
Patlayıcı.
Bu ne bu ne bu ne bu ne bu ne bu ne? Ne var burada? Bu ne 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 bu ne?
Elektrikli bomba var.
Oo, alt taraf göt lalesi kanka. Böyle sert bir sikiş olacak gibi ama.
Supply crate here.
Pistol mermisi de neyse.
Canın yoksa can vereyim lan.
Yoktan var.
Ben şey yapıyorum. Diplerime giriyor ya. E hareketi var. E'ye basıp takedown atıyorum. Can veriyor.
It worked. Power is off.
Eyvah.
The fence should be inactive now.
Ben de bunu diyordum.
Head back to the enclosure and find a way in.
Kanka tank geliyor.
Zırhlı geliyor.
Ama anasını siktim. Patlayıcı eklenti iyi. Aa burada oğlum odalarda bir şeyler var ha.
Kit vardır ha belki burada. Zombinin kafasını 38'e bölmüşler.
Doğrudur ustam. Onu öyle yapan bize ne yapmaz.
Found a grenade.
Thunder Grenade mi dedi?
Thunder Grenade mı?
Bir şey bağırıyor ama.
Ha bunlar bağırıyor.
Right in the cop.
Siktim anasını.
Gates open.
Küflettim gitti.
Now we can enter.
Ulan 3 tane şey gate için mi yaptık biz gerçekten ya?
10!
Ne oluyor amına? Kanka ileride kabile var amına koyayım.
Throwing grenade! Verdammter Suicider!
Lan Suicider var gözümde Mert.
Aa! Lan lan lan.
So ein Teufel!
Tamam söyleyeyim mi? 76'lı combo.
Benim eşi şu an geçmedi.
İyi kastık. Arkadan geliyor. Arkaya vur. Öndekini vurayım.
Not today, Toter!
Tamam.
Atladı.
Bir tane daha geliyor. Tamam. Mermi yok. Tabancadayım.
Yerde bir sürü var lan mermi şimdi hiç kalmamış.
Kanka 289.000 puan <laughs> yapmış. Kanka aşağı biraz şey sıkmasam mı o kadar?
Elmiş. Dedim ben de ne o Sonic takmış götüne.
İnek mi?
Ya şu an başka bir şey gözükmüyor daha. Da burada kesin boss fight var ha.
Allah. Var ya. Benim bombam kalmadı. Şunları alıyorum.
Mermi var komple.
Acil cephane alak da. Bir şeye basma dur. Gem bombası ne yapıyordu?
Kan çeşmesi var. Yem bombası kanka zombi kendine çekiyor. Lan ağır makinalının götürdüğü şeyi alamıyoruz ya.
Biraz belki iş yapar.
Şey var da alınmıyor.
Az siktir. Az siktir. Vay şansımıza.
Burada göl var ha.
Kanka sudan bir şey çıkacak herhalde ya. Gel.
Aç bakalım çeşmeyi akacak mı?
Bomba attı kucağıma adam. Kim attı amına koyayım? Biri bomba attı kucağıma.
Kanka kan toplayacağız içine.
Eyvah eyvah.
Alanın içinde öldürüp kan toplayacağız.
Dur yem bombası atayım. Oo solda patlak verdi. Sağ ol Seko. Ben burayı aldım. Tamam. Ha, açıldı tamam.
Into the tunnels then. You still have a way to go yet.
This death train keeps on going.
Gel gel.
Kapandı kapı. 3 yıldız.
Aynen. 290 bin skor yapmışım. 18'in sonunda kaldım.
Patlayıcı ekipmanla şey yapsaydın diyor. Her şeyi bulmuşuz.
Kilit açıldı. Tommy miğferi.